Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir model yapacağız beraber. Oldukça kolay. Bu modelden istediğiniz her örgüyü örebilirsiniz. Model için elimde olan bu ipten kullanacağım. 100 gramında 280 metre olan, %49'u pamuk, %51'i akrilik olan bir ip var elimde. Bu iple modeli birlikte yapacağız. Şimdi ben 3,5 numara şişle anlatımı yapacağım. Model üstünde 3 ile 4 arasında şişle örebilirsiniz diye yazıyor. Zaten her ipliğin üstünde kaç numara şişle örebileceğiniz yazar. Ama siz elinize uygun şişi bulmanızı ve onunla örmenizi tavsiye ederim. Çünkü bazı eller sıkıdır, daha kalın şiş gerekir. Bazı eller incedir, daha ince yumuşaktır, daha ince şiş gerekir. Şimdi model için gerekli olan ilmek miktarı 9 ve 9'un katları artı 2 ilmek geçiş için artı 2 ilmekten bir başa bir sona kenar olmak üzere örgümüzü başlarken ilmekleri buna göre ayarlamamız lazım. 9 ve 9'un katları artı 2 artı 2 şeklinde. Modele geçeceğiz. Yalnız modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi hazırsak modele geçelim. Ben iki model üzerinden anlatım yapacağım için 18 ilmek model için, 2 ilmek geçiş için, 2 ilmek de kenarlar için toplam 22 ilmek attım ve 2 sıra haroşa geçtim. Bunun üzerine modeli kuracağım. Siz örgünüze başlangıç kısmı bitirdikten sonra benimle birlikte model kurulumunu yapabilirsiniz. Şimdi hazırsak başlayalım. Kenar ilmekten sonra bir ilmek düz örüyoruz. Bir kere doladık. Sıradaki iki ilmeğin birincisinin yönünü değiştirip sola doğru kesiyoruz. 1 2 3 4 5 ilmek düz örüyoruz. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte örüyoruz. Bir tane doladık. Sıradaki iki ilmeği sola doğru birlikte kestik. İkinci modele geçtik şu anda. 2 3 4 5 ilmek düz. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte kestik. Bir kere doladık. Bir ilmek düz.
Ve bir tane kenar ilmeğimiz. Şimdi 9 ve 9'un katları ortadaki modele giren ilmekler artı 2 tane geçiş için attığımız ilmeğin birisi örgümüzün kenar başlangıcındaki kenardan sonraki tek ilmek, birisi de örgümüzün bitimindeki kenardan sonraki tek ilmek. Örgünün arka yüzünde ikinci sıradayız ve tüm ilmekleri ters olarak öreceğiz. Tüm ilmekleri ters olarak ördük. İkinci sırayı bitirdik. Şimdi biraz dikkatli olanlar burada ilmeklerimin eksik olduğunu fark etmişlerdir. Çünkü şurada bir bu tarafa kestim, bir bu tarafa kestim ama bir tane arttırma yaptım. Daha sonraki örgünün ilerleyen kısımlarında, modelin ilerleyen kısımlarında bu eksiği yerine koyacağız. Şu anda şu sırada kurduğumuz model kadar ilmeğimiz eksik. Yani 10 model olsa 9 ilmek eksik olacaktı. Şu anda 2 model olduğu için 1 ilmek eksik. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. 22 ilmekle başlamıştık. Şu anda 21 ilmek kaldı. 3 ilmek başlasaydım 2 ilmek eksik olacaktı. 3 model. 4 model başlasaydım 3 ilmek eksik olacaktı. Şimdi geldik modelimizin üçüncü sırasına, ön yüzündeyiz. Kenardan sonra 2 ilmek düz. Bir kere doladık. Sıradakinin yönünü değiştiriyoruz ve ikisini birlikte düz olarak ördük. 1, 2, 3 ilmek düz. Sıradaki 2 ilmeği sağa doğru birlikte düz olarak kestik. Bir doladık, bir düz, bir doladık. Sıradaki ilmeğin yönünü değiştirip ikisini birlikte düz ördük. 1, 2, 3 ilmek düz. Sıradaki 2 ilmeği sağa doğru birlikte kestik. Bir doladık. 2 düz ve kenar ilmeğimiz. Arka yüzde ilmeklerimizin tamamını ters olarak örüyoruz. Bu da dördüncü sıramız.
Geldik örgümüzün ön yüzüne ve 5. sıraya. Kenar ilmekten sonra 3 ilmek düz. Bir kere doladık. Sıradakinin yönünü değiştirip ikisini birlikte düz olarak ördük. Bir ilmek düz. Sıradaki ikisi sağa doğru birlikte düz. Bir doladık. 1, 2, 3 ilmek düz. Bir doladık. Sıradakinin yönünü değiştirip ikisini birlikte düz olarak ördük. Bir düz. Sıradaki ikisi sağa doğru birlikte düz. Bir doladık. 1, 2, 3 ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde 6. sırada tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Örgümüzün ön yüzünde 7. sıradayız. Kenar ilmekten sonra 1, 2, 3, 4 ilmek düz. Bir kere doladık. Sıradaki ilmeğin yönünü değiştirip yanındakiyle birlikte düz olarak ördük. Burada bir tane kaldı. Sağa doğru kese kese gelmiştik oysa. Burada kesilecek başka ilmek olmadığı için bunu tek olarak örüyorum. Bir kere doluyorum ve 5 ilmek düz. Bir kere doladık. Sıradakinin yönünü değiştirip sola doğru birlikte kestik. Bir düz, bir kere doladık. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Arka sıra 8. sıradayız. İlmeklerin tamamını ters olarak örüyoruz. Tamamını örüp gelelim.
Modelin 8 sırasını geride bıraktık ve modelimizin yarısını yapmış olduk. Şimdi buraya doğru şurayı kapattık, burayı açtık. Şimdi burayı kapatacağız ve şu ortası açılacak. Burada da ilmekleri saydığımız zaman 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23 ilmek olduğunu görüyoruz. Yani burada da bir ilmek fazla olmuş. Bir model, iki model olduğu için 3 model olsaydı 2 ilmek fazla olacaktı. Yani niye söylüyorum bunu? Buradaki eksik, buradaki fazla da sizi telaşa kaptırmasın. Modeli bitiminde bunu aynı başlangıç ilmeğimize döndürmüş olacağız. Şimdi geldik 9. sıraya. Kenar ilmekten sonra 1, 2, 3, 4, 4 düz ördük. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte kesiyoruz. Bir kere doladık. Sıradaki iki ilmeğin birincisinin yönünü değiştirip sola doğru birlikte kesiyoruz. 5 düz, 1, 2, 3, 4, 5 düz. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru kestik. Bir doladık. Sıradaki iki ilmeğin birincisinin yönünü değiştirip sola doğru kestik. 1, 2, 3, 4 düz ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde 10. sırada tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Örgümüzün ön yüzüne geldik ve 11. sıradayız. Kenar ilmekten sonra 1, 2, 3 ilmek düz. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte kestik. Bir kere doladık, bir düz. Bir kere doladık. Sıradaki iki ilmeğin birincisinin yönünü değiştirip ikisini birlikte sola doğru kesiyoruz. 1, 2, 3 ilmek düz. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte düz olarak örüyoruz. Bir doladık, bir düz, bir doladık. Sıradaki ilmeğin yönünü değiştirip yanındakiyle birlikte içten düz olarak ördük. 1, 2, 3 ilmek düz, bir tane kenar ilmeğimiz.
Arka sıra 12. sıramız ve tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Ters örüp gelelim. Evet, baklava dilimlerimiz ortaya çıkıyor. Şimdi geldik 13. sıraya. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmekten sonra 1, 2 ilmek düz. Sıradaki ikisini sağa doğru birlikte düz olarak ördük. Bir doladık. 1, 2, 3 ilmek düz. Bir doladık. Yönünü değiştirip birincinin yanındakiyle birlikte düz olarak ördük. Bir düz. Sağa doğru kestik. Bir doladık. 1, 2, 3 ilmek düz. Bir doladık. Yönünü değiştirip sola doğru kesim yaptık. 2 ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde 14. sırada tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Örgümüzün ön yüzünde 15. sıraya geldik. Kolay ve güzel bir model, herkes örebilir. Kenardan sonra bir düz, sıradaki ikisini sağa doğru birlikte kestik. Bir doladık. 1, 2, 3, 4, 5. Bir doladık. Sıradaki ikisini sola doğru birlikte kestik. Burada bir tane yanında kesecek ilmeği yok. Tek başına ördük. Bir doladık. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. Bir doladık. Sıradaki ikisini sola doğru birlikte kesmek için ilkinin yönünü değiştirdik ve beraber ördük. Bir düz, bir kenar ilmek. Örgümüzün arka yönünde 16. sırada tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz.
Şimdi 16 sırayı geride bıraktık ve modelimizi bitirdik. Bu 16 sıranın tekrarıyla tüm yüzeye modeli uygulamış olacağız. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Modeli bitirdiğimiz anda başlangıç ilmeğimize dönmüş olduk. Şimdi hatırlarsak burada ilk sırada modeli ilmekleri eksiltmiştik. Şurada yarısını kapatıp tam yarısını ördüğümüz zaman ilmeklerimiz artmıştı. Modeli bitirdiğimizde ilmeklerimiz başlangıç ilmeğine geri dönmüş oldu. Yani eksildi ya da arttı diye hiç telaş etmiyoruz. Modeli bitirdiğimiz zaman ilmeklerimiz başlangıç ilmeğine dönecek ve modeli de bitirmiş olacağız. Bu modelden kadın kazağı, çeyizlik yelek, bebek örgüleri, dilediğiniz her şeyi örebilirsiniz. Şallar, atkı, bere. Hatta şimdi aklıma geldi, şuraya küçük bir çiçek bile işlenebilir baklavalı dilimlerin ortasına ve çok güzel bluzlar olabilir, şallar da olabilir. Ben kamera arkasında şöyle biraz daha büyüğünü yapmıştım. Evet. Modelin uygulamasında yüzeye dağılımında bu şekilde bir görüntü elde etmiş olacağız. Bugünkü videoyu burada bitirelim. Umarım sizin için faydalı ve keyifli öreceğiniz bir model olmuştur. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın, sevgiyle ve örgüyle kalın.